Selam sevgili dostlar. Size bugün Hazreti Ömer'in adaletini anlatan bir kıssadan, hisseden bahsedeceğim. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Şam valisi olan Sad Ebi Vakkas, Şam'daki bir camiyi genişletmek ister ve caminin civarındaki arsaları kamulaştırır. Herkes arsasının bedelini alır ve camiye devreder. Ancak Şam'da yaşayan bir Yahudi camiye bitişik olan arsasını satmak istemez. Vali arsasını kamulaştırır, arsaya el koyar ve bedelini adama gönderir. Arsasını kaybeden Yahudi, komşusu olan Müslümana derdini anlatır. Sızlanır. Bana zulmedildi der. Müslüman vatandaş da kendisine Medine'ye git. Orada Halife Hazreti Ömer vardır. Derdini anlat. Ömer son derece adildir. Elbette seni dinler der. Şamlı Yahudi Medine'nin yolunu tutar. Yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye ulaşır. Halifeyi sorar. Vatandaşlar bir hurma ağacının gölgesinde dinlenen halifeyi gösterirler. İşte halife bu zattır derler. Adam Hazreti Ömer'in yanına gider, selam verip yanına oturur. Derdini anlatır. Hazreti Ömer adamı dinler, sonra bulduğu bir deriyi kemik parçasıyla şu cümleyi yazar. Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Kısa ve özlü bir cümle. Bunu al, valiye götür. Yahudi bu yazıyı alıp ayrılır. Ama yolda giderken de kendi kendine şöyle konuşur. Şam'daki idarecilerin giyim kuşam ve oturdukları yerdeki ihtişam nerede? Medine'deki halifede bulunan tevazu nerede? Şam'dakiler şu mütevazi halifeyi ciddiye alırlar mı? Hiç sanmıyorum. Kendi kendine böyle konuşur. Sonunda Şam'a varır. Doğrusu valiye gitmek de istemez. Çünkü sonuç alamayacağı kanaatindedir. Bununla beraber madem ki yorulup da oralara kadar gittim, bari halifenin şu yazdığı cümleyi valiye vereyim der. Valinin huzuruna çıkar ve deri parçasını uzatır. Medine'deki halifenin size mesajıdır der. Vali bu cümleyi okunca sapsarı kesilir. Uzun müddet başını yerden kaldıramaz. Sonra endişe içinde başını kaldırıp şöyle der. Arsanız size geri verilmiştir. Yahudi vatandaş hayret eder, şaşırır. Bir tek cümlenin valiyi bu kadar sarsacağını hiç tahmin edememişti. Merak ve dehşet içinde sorar.
Lütfen bana bu cümlenin neden sizi bu kadar dehşete düşürdüğünü anlatır mısınız? Der. Şam valisi Hazreti Sad, bak der, sana bu cümlenin hikayesini anlatayım. İslam'dan önce ben ve bugün halife olan Hazreti Ömer İran taraflarına ticaret için gittik. Yanımıza iki yüz deve almıştık. İran'a vardık. Orada cirit oynayan gençleri seyrederken birileri zorla elimizdeki develere el koydular. Çok kalabalık bir çete grubuydu. Bir şey yapamadık. Elimizde para da kalmamıştı. Üzgün bir şekilde geceleyeceğimiz bir eski han bulduk. Hanın sahibine de sıkıntımızı anlattık. Adam iyi biriydi. Bize yardım etti. Sonra da gidip krala durumunuzu anlatın. O adil biri adamdır. Mutlaka size yardım eder, dedi. Biz de sabahleyin kralın huzuruna çıkıp durumu anlattık. Şikayetimizi bir mütercim krala tercüme etti. Kral Nuşrevan dikkatle dinledikten sonra her birimize birer kese altın verdi ve olayı inceleteceğini söyledi. Bize de memleketinize dönün, dedi. Biz tekrar hana döndük ama doğrusu sonuçtan da çok memnun olmamıştık. Hancı sonucu öğrenince son derece üzüldü ve burada bir hata var, dedi. Gelin beraber gidelim, ben size tercümanlık yapayım teklifinde bulundu. Biz de gittik, huzura çıktık. Hancı durumu Nuşrevan'a anlattı. Develerimize el koyan kişilerin kıyafetini, halini, olayın geçtiği yeri anlattı. Dikkat ettik. Nuşrevan'ın yüzü sapsarı kesildi. Bir gün önceki mütercimi çağırttı. Ona sorular sordu. Sonra ayağa kalktı. Her birimize ikişer kese altın verdi. Akşama kadar develeriniz gelecek. Develeri alın ve sabahleyin burayı terk edin, dedi. Ama giderken biriniz doğu kapısından, diğeriniz batı kapısından çıkın talimatını verdi. Bizler de bir şey anlamadan huzurundan çıktık. Akşamleyin iki yüz devemiz kapıya geldi. Durumu anlamak için hancıya sorduk. Neler oluyor dedik. Hancı şöyle dedi. Sizin develerinize el koyan kişi Nuşrevan'ın büyük oğlu ile veziridir. Bunlar bir çete kurmuşlar. Garibanların mallarına el koyuyorlar. Siz ilk gittiğinizde mütercim bunu anlamış ama sizin sözlerinizi Nuşrevan'a yanlış tercüme etmiş.
Böylece kralın oğlunu ve vezirini korumuş. Ben sizinle gidip durumu anlatınca Nuşirevan bu oyunu anladı. Ama neden ayrı kapılardan gidin dedi, ben de anlayamadım. Hele yarın olsun anlarız dedi. Hazreti Sad anlatmaya devam ediyor. Ertesi gün ben doğu kapısından çıktım. Kapının çıkışında iki kişinin dar ağacında asılı olduğunu gördüm. Halk toplanmış seyrediyordu. Sordum, kim bunlar ve suçları ne diye. Dediler ki bundan biri Nuşirevan'ın büyük oğlu, diğeri de vezirdir. Bunlar buraya gelen iki Arap'ı soymuşlar. Ceza olarak Nuşirevan ikisini de asarak idam etmiştir. Nuşirevan'ın kendi öz oğlunu idam etmişti. Hazreti Ömer'in çıktığı kapıda ise bizim şikayetlerimizi yanlış tercüme ederek kralın oğlunu korumaya çalışan kişinin asılı olduğunu gördük. İşte Hazreti Ömer senin eline verdiği deri parçasının üzerine bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim sözüyle bana bunu hatırlatıyor. Halkına zulmedersen seni dar ağacına çekerim diyor. Senin gözyaşlarına bakmam tıpkı Nuşirevan'ın öz oğlunun gözünün yaşına bakmadığı gibi. Şimdi anladın mı neden benim benzim sarardı? Bu hadiseyi birebir yaşayan Yahudi vatandaş hem arsasını hibe etti hem de İslam'a girdi. Ben size Hazreti Ömer'in adaletini anlatmaya çalıştım. Nasıl adaletli olduğunu anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce. Vesselam.